Buraya bu inşaat yapılırsa burada hiçbirimizin yaşam alanı kalmayacak.
Yolumuz, mahallemiz tehdit altında.
Bu
herkese ihanet.
Huzursuz, endişeliler çünkü yaşam alanları gökdelen inşaatıyla tehdit altında.
Burada tamamen bir imar cinayeti işleniyor.
Burası İstanbul'un en nezih semtlerinden Levent'teki dördüncü Gazeteciler Sitesi.
Burada imar izni on buçuk metreye kadardı. Gördüğünüz bu alan çarşı alanı olarak iki katlı yapılar vardı burada.
İnşaatın yapıldığı siteye ait bu arsaysa kooperatif tarafından bir şirkete satıldı.
iki bin on yedide ise hukuka aykırı olarak bu parsel için özel bir imar ayrıcalığı yaratıldı.
İmar değişikliği sokağın üstünden geçen caddeye göre verildi.
Cadde o tarafta, buranın caddeyle bir alakası yok.
Türk Mühendisler ve Mimarlar Odaları Birliği işte burada yaya yürüyüş yolunun bile olmadığını, buranın tek yönlü trafik olduğunu ve burada yaşanmaz hale geleceğini insanlar için zaten raporunda belirtmiş.
Benim şu an solumda kalan inşaat alanı orijinal imar planlarında sosyal alan olarak geçiyordu. Ancak şimdi buraya dev bir gökdelen dikiliyor.
dokuz kat yerin altı, on dört kat yerin üstü. Totalde yirmi üç kat oluyor. Bu burası kaldırmaz bunu yani, mümkün değil.
Site sakinleri ruhsat iptali davası açtı.
Levent Mahallesi koruma altındayken betona gömmek çok büyük haksızlıktır. Bir de zaten usulsüzdür.
Dördüncü Gazeteciler Sitesi sakinleri hukuk mücadelesine devam ediyor.
Hukuk işlesin istiyoruz ve bu yanlıştan geri dönülsün istiyoruz.